Adam ateşi yaktı, semaveri yaptı, etleri pişirdi. Bu adam daha ne yapsın abi, ağzımıza mı boşalsın?
Hmm.
Şaka maka tüm işleri sana yıktık. Ayıp oldu böyle Kardo ya.
Yok efendim, olur mu öyle bir şey? Siz eğlencenize bakın. Ben zaten yakmayı seviyorum.
Kardo sen şimdi çizgi kralın yanından ayrıldın mı?
Evet efendim, zaten bu iş için artık bir heyecanım kalmamıştı. O da anlayışla karşıladı sağ olsun.
Onun anlayışını sikeyim. Manyak herifin tekiydi işte. Şimdi ne yapıyordur kim bilir. Ee kanka bir işe girdin mi dünyada?
Kısa bir süre vitrin mankeni olarak çalıştım.
Ay bu crop mankenin üzerinde durduğu gibi üzerimde durur mu acaba?
Yarrak durur.
Olmadı mı?
Olmadı. Korkunç bir suratım varmış, öyle dediler.
İlginç.
Madem öyle ben de kendi işimi kurarım dedim.
Nasıl bir iş Kardo?
Küçüklüğümden beri insanları bıçaklamayı çok severim.
Anlıyorum.
Dünya da bayağı mutsuz bir yer.
Kesinlikle.
Dolayısıyla intihar oranı da bir hayli yüksek.
Maalesef.
Bir an kendi kendime dedim ki bu intihar yüzünden canlar boşa gitmesin. Benim bıçağımla bir anlam kazansın. Kendi ölüm şubemi kurdum. İntihar etmek isteyenleri ben öldürüyorum.
Güzel bir girişim. Tebrik ederim.
Sağ ol Oğuzcuğum. Gerçekten insanı şevklendiren bir yapım var.
Nerede kalıyorsun şimdi?
Zeytinlik'te bir artı sıfır eski bir daire tuttum.
Gel bizde kal diyeceğim ama...
Demeyeceksiniz galiba.
Yok demeyeceğim.
Sen şimdi nasıl bir türsün Zorka? Geldiğin gezegenin adı ne?
Efendim, bizim türümüz Guja'dır. Biz Gujaların yeri yurdu yoktur. Ateşe tapar avare gibi gezeriz. Böyle böyle evrenin her bir yerine dağılmışız. Tabii beni sorarsanız Sargos gezegeninde doğmuşum.
Nasıl bir yer Sargos kanka?
Soğuk, soğuk bir yer.
Ailen Sarkos'ta mı hala?
Efendim, ailemi yaktım ben. Bizde ya çok üşüdüğünde ya da inancın gereği ananı babanı zamanı geldiğinde yakarsın.
He, o yüzden. Anladığım kadarıyla inançlı birisin o zaman Zorka.
Ateistim ben.
Birbirimize korkunç hikayeler mi anlatsak ya?
Olur valla, akar bu saatlerde.
İzninizle ben başlayayım o zaman.
Ananla babanı yaktığın gece hariç her boku anlatabilirsin Kardo.
Hmm. Efendim, birinci sınıftayken sabah derse girmek için okulun bahçesinde sırada beklerdik. O gün önceden biraz yağmur yağmıştı. Yerler çamurdu. Ozmat diye bir çocuk vardı sınıfta. Fena değildi aramız. Beraber oyunlar oynardık. Ama herkes ona zorbalık yapar sataşırdı. O gün de sataştılar. Ozmat'ı yere yatırıp sırayla çamurlu ayakkabılarını üstüne sildiler. Bana da sür dediklerinde bir an dona kaldım.
Kendimden geçtim. Etrafımdaki her şey yavaşladı. Ozmat yerde gözümün içine bakıyordu. Sonra birden çamurlu ayakkabımı Ozmat'ın kumaş pantolonuna sildim. Refleks gibiydi.
Ee, bu mu yani?
Bu.
Sende daha korkunç olaylar vardır kanka ya.
Hayır. En korkuncu buydu.
O mature amcuğuna benzeyen suratının altında pamuk gibi kalp var Zorka.
Teşekkürler efendim.
Bu iple Burak nerede kaldı lan? Alt tarafı iki odun toplayıp gelecek.
Beyler beyler, size neler getirdim neler.
Odun getirmişsindir umarım.
Sikeyim odunu.
Lan gece götümüz donacak aptal herif.
Ben sizi ısıtacak başka bir şey buldum. Bak.
Bu ne şimdi?
Davunun dibi.
Ney?
Adı davunun dibi abi.
Olayı ne bunun?
Aga bundan bir ısırık aldığında hayatında yaşadığın tüm acıları bir müddet yaşamamışsın gibi hissettiriyor. Gram şakam yok, denedim.
Şakasız diyorsun yani.
Aynen. Bunu dişlediğinde mutluluktan götün tutuşacak kanka.
Ne diyorsun oğlum? Nereden buldun bunu ya?
Uzun hikaye.
Ben yemem abi. Hızlı yükselen hızlı çakılır.
Yarrağımı ye Uğur.
Ben de yemim o zaman.
Bu karı kılıklılara bakma sen Oğuz.
Bilgilendirme. Burak öfkeli, yobaz, küfürbaz, kadın düşmanı bir karakterdir. Yolda Burak'la karşılaşırsanız polisi arayın. İyi seyirler.
Bunlar erkek değil, karı karı. Bunlar adam mı oğlum? Erkek adam davunun dibi yer. Ama karı kılıklılar yarrağımı. Biz yiyoruz erkeğiz. Ama onlar karı oldukları için yemiyorlar. Amına soktuklarım.
Ne pis herifsin lan sen.
Kim verdi kardo bunu sana bak doğruyu söyle.
Lan daha önce internette karşıma çıktı. Ormanda odun ararken de yerde buldum. Ne irdelediniz amına koyayım ya?
Beyler Söğüt ormanında ibnenin birine bir sapladım. Fena.
Nasıl becerdin lan?
Kültür mantarını buna mistik bir şey diye kakaladım. Karşılığında da...
Hayır yani hangi pozisyonda becerdin?
Oo, onu diyor.
Bin yıl daha yaşamak istiyorum.
Kadınları çok seviyorum.
Nereden buldun lan bunu? Doğruyu söyle bak.
Amına koyayım bir sus artık.
Çok mutluyum lan şu an.
Köleniz olurum, köleniz.
Ahu.
Ya da kalmışım
Denize girelim mi hayatım? Ya da boş ver. Biraz daha gözlerini seyredeceğim.
Karanlık gecede
Aha.
Burak!
Burak ne alaka? Burak ne alaka şimdi? Burak dedi. Burak dedi.
Atla gel Samsun'a gezelim. Turlar yapıp bizi ezelim. Paraları indirip gacılara gidelim. Oradan pavyona düşelim. Hey! Davunun dibi. Hadi gel artık yiyelim bizi.
Davunun dibi.
Biz bize kim kime kim diyebilir ki bizler bile olduk senle. Hey! Davunun dibi.
Davunun dibi.
Hadi gel. Gel mandalinalar, erikler düşelim. Yiyip yiyip kendimizi de sevelim. Hu. Kara saçlarımızı bu esmer eğlenelim orada burada. Hey yo hadi gel artık. O parmaklarını emeceğim.
Davunun dibi.
Dibi dibi dibi.
Davunun dibi.